Yayıncı oluyorum 6. gün.
Kaleye gidiyor. Hakeme bakıyorum, verdi golü. Verdi golü, 6 oldu.
Şu an takipçi sayımız 457. Chat'in isteğiyle oynadığım ve birçok kez trollendiğim korku oyunu. Testo Taylan altıma sıçtım galiba. Ha.
Merak ettiğine dönüşür. Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme.
Merhaba, saygılar.
Of ya. Tamam, Bak şunla.
Hocam, hocam. Kıyamam oğlum ya. Kim bilir ne derdi var ya Mustafa. Ben gidip bir konuşacağım bununla ya. Müsaade var mı?
Aç kapıyı, aç aç. Aç kapıyı, git.
Ama ben seninle konuşmaya gelecek. Bugün yayında toplam 602 kişi tarafından izlendik.